Şimdi alıyorum. Nerede?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Ahmet'le Brawl Stars çekiyoruz.
Yusuf bana istek gönder ha.
Tamam. Evet, arkadaşım da yanımda şu anda.
Ben de arkadaşlar video çekiyorum. Sen görüntünü açtın mı?
Evet arkadaşlar, az önce bir aksaklık oldu. Şimdi devam edebiliriz. <clears throat> Şunları bir açalım. Evet.
Benim onlar.
Bu arada arkadaşlar, abone ve takip et, abone ve videoya yorum ve beğenmeyi unutmayınız.
Arkadaşlar takip edip abone olmayı unutmayın. Siz çok iyi.
O şu Berry'nin kostümü mükemmel gelmiş bu arada.
Ve like atın. Benimki girmiyor. Sunucuya bağlanamıyor diyor. Serkan Oda Wi-Fi. Ben Car Parking oynayacağım ama.
Şurada da güzel şeyler var aslında arkadaşlar ama işte
Ben Car Parking oynayacağım oğlum.
tamam.
Olmuyor çünkü. Arkadaşlar bugün Car Parking'e çevirdim. Biraz büyüteyim mi? Oğlum bu da çok büyük oldu.
Evet.
Çıkmayın çıkmayın. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor.
Şimdi başlayabiliriz. Buradan dükkanda ücretsiz.
Al bir de olsun. Yusuf peçete reklamları. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. Al bir de sen patla dene. Şak şak şak.
Lan sus.
Kölen oldum. Şuradan yeni arabaların tuşuna bas bakalım. Ortaya koydum.
Arkadaşlar devam edebiliriz. Şimdi bunları sonra açmak istiyorum çünkü şunu o kadar üşendim ki açmaya.
Siyah
Şunu açacağım sadece. Oo! Abi şaka yapıyorsun.
araba.
Keşke paramı harcamasaydım ya. Çok şey gelmiş.
Honda.
Ne?
Nasıl öyle?
Search.
Ona bakın bir.
Antivirüs 8 bit uzay boğası bul. Abi çok iyi şeyler gelmiş ya.
Hele şurası çok güzel ama arkası da tampon. Kampon ne?
Neyse devam edelim.
Tampon falan işte.
Çift hesaplaşma mı oynayacağım? Bir bakalım. İşte baydan beri de girmiyordum bu arada. Nakat var.
GTR'la oynayacağım.
2-2. Hesaplaşma oynarım büyük ihtimalle ya. Aynen hesaplaşma oynarım ya da sıcak bölge oynarım çünkü bayağı görev varmış orada.
Ben bu arabayı seçeyim.
Oo bayağı harbiden görev var ya. Çift oynayacağım cidden. Edgar almayacağım.
Lan bana GTR lazım.
Bağırma oğlum.
Devam.
Heh.
Şuradan şunu bir alalım. Başlayalım baba.
Oğlum kayıt sorunu diyor ya. Videoyu kapattım yanlışlıkla. Sil en baştan. Sildim.
Evet. Devam ediyoruz. Şimdi abi.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Car Parking oynuyorum.
Arkadaşlar yanımda bir tane arkadaşım var da ondan biraz ses geliyor. Gelin lan, gelin lan. Oo, ölüyordum lan.
Ya GTR.
Of, kaçmam lazım çünkü ölebilirdim. Takım arkadaşım da ölmüş bu arada. Şaka maka harbi. Tamam, ben bunu geberttim abi. Abi Lola var. Al onu Lola.
Oğlum bu niye olmuyor?
Canım.
Kapat lan.
Canım çok fena. Hadi. Hadi be.
Heh.
Sıkıntı. Çok sıkıntı.
Şimdi bu arabayı seçeceğim.
Şimdi ben bunun içine girersem sıkıntı.
Başla diyeceğim. Tek oyunculu oynayacağım.
Abi.
Dağda.
İnanamıyorum. Kaçmam lazım. Tamam, şimdi alabilirim çünkü takım arkadaşım da gelecek.
Oy kral.
Sen bir git.
Oğlum benim arabamın rengi böyle değildi ama.
Helal be. İşte bu. İşte bu.
Benim bu canım.
Tekrar oynamayalım. Çok, çok da iyi oynamadı arkadaş.
GTR.
Biraz kastı benim.
Şunu şuraya koyayım mı? Ananı. Bacım. Tamam. Burada da çok sorun yok.
Görevim olan bir tane oyuncuyla oynayacağım. Penny var ama Penny ile çok oynayamıyorum. Mecbur kalırsam oynarız. Stu var bir tane. Poco da var.
Hadi be.
Jenk de var. Berry de var.
Mavi giden arkadaşlar.
Mico da çok var abi. Oğlum Mico niye bu kadar var lan? Poco'yu da ben hiç sevmem bu arada. Çok sevmem böyle çok da.
Yola atla.
Favori olduğum bir oyuncu değil ama çıktığı için oynuyorduk bir maç. Bir iki maç falan. O yüzden çok öyle kafama takılan bir oyuncu değil.
Kral ben niye alayım? Şehire gir. Onun dumanı ne zaman mavi oldu ama ben bu arabayla oynamayacağım.
Şimdi başlayalım.
Bok gibi.
Oo, Mico ile çok kötüyüm. Bayağı kastı. Bayağı kastı. Çok fena kastı. Çok fena kastı.
Burada Volvo vardı. Aga.
Abi eksi yiyeceğiz. Yes! El Primo.
Otoban faresi varken siz kimsin?
Uf. Çok iyisin. Çok iyi.
Şöyle ne oldu?
Bayağı kasıyor bu arada arkadaşlar.
Yeni araba alayım mı? Yara kırarım. Amcamın doğurdukları.
Arkadaşlar bayağı kasıyor. Bir de video açtığım için bir de yanında arkadaşım var.
Peçete reklamı yapabilir miyim arkadaşlar size?
Bayağı kasıyor. Yani kupa alabilirsek iyidir. Onu öyle söyleyeyim ben. Çok kötüyüm şu anda.
Oy! Oğlum bu çok iyi lan. Ben bu arabayı alacağım. Amına koyayım. Yapacağım bu arabayı.
<coughs> Arkadaşlar bu arabaya hiçbir şey yapmayacağım. Rengi böyle, möngi böyle demeyeceğim ve full basacağım arabayı. Kamberi de fullleyeceğim aga. Geleceksin. Ondan sonra sertlik diyeceksin. Çok yumuşak yapacaksın arabayı. Kaydedeceksin aga. Geliyorsun. Kamberi fullledik mi? Ondan sonra dış dizayn diyorsun. Arabayı full parlak diyorsun. Pencereyi full siyah.
Lan yardım edin. Ananı ya. Hesaplaşma kaldık.
Ne diyorsun oğlum? Biz asla küfür etmeyiz.
AYL kaldı. Oo, arkandan geliyorlar. Abi 3 saniye dayan.
Arkadaşlar kapı tuzak.
2 1 annen.
Kapı.
Arkadaşlar küfür etmek istemiyorum.
Uy! Uy! Çok iyi.
500 verdi. Güzeldir.
Bunlar bok gibi ya.
Arkadaşlar bu akşam da PES videosu gelecek. Onu da izlemeyi sakın unutmayın.
Arkadaşlar benden de bir tane BRVSTR videosu geldi. Brawl Stars yani anlamayanların beyniniz. Neyse. Dumanı simsiyah. Aga ben duman rengi sevmiyorum. Benim yarram gibi zenci olacak dumanda.
Başka kimde vardı? Bibi de var.
Ondan sonra geliyorsun.
Meg var. Poco'da vardı arkadaşlar.
Yeni egzozu alıyorsun. Amına koyayım egzozu almıyor.
Bildiğimiz gibi Sütü de var. Sütü. Arkadaşlar bir de kostüm tanıtma videosu gelecek. Onu da sakın kaçırmayı unutmayın. Kostüm. Böyle kostümlerini falan tanıtacağım.
Arkadaşlar benim de sikişme videom yok.
Ahmet küfür etme. Evet Sütü.
Değil mi?
İşte şimdiden bir tane kostüm göstermiş olurum. Bu arada Sütü'nün en sevdiğim kostümlerinden bir tanesi. Çünkü yani Sütü bakayım.
Ya yeter!
Başka bir en iyi kostümü şurada. Şurada bir tane var. Bir dakika, 2 dakika durdurmam lazım. Devam. Devam arkadaşlar.
Ben durdum.
Buradan başka şu kostümü iyi. Bu kostüm biraz bana bok, yani bok gibi gelmiyor da değişik.
Arkadaşlar az önce bir aksilik çıktı. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Şu egzoz atışını da aldım ben.
Şundan vardı benim bir tane arkadaşımda. Bu da iyidir. Ama ben yine de bu var.
Niye bu kadar çok her şeyi alıyorsun diyenler olacak bu yoruma.
Çift hesaplaşma.
Çünkü hileli ama. Sizi çok seviyorum amcamın doğurdukları.
Arkadaşlar bana istek atıp birlikte oynayabiliriz isterseniz.
Of, kral. Yakıyorsun Fuat abi. Mükemmel olmadı arkadaşlar. Benim götüm.
Tı tı tı. Al sen onu. Koş.
Bunu da ben alayım, bırak da.
Arkadaşlar. Arabam nasıl olmuş? Arkadaşlar beni dinleyin.
Oğlum alır lan bu biz. Amının oğlu. Alır dedim abi. Alır dedim abi.
Arkadaşlar.
Abi ananı satayım, ultisi var.
Beni çok seviyorsunuz değil mi?
Ananı satayım.
Bak size bir şey söyleyeceğim.
Abi çıldıracağım. Ananı.
Kral yapıyorsun bak bak.
Hayır ya.
Abi oğlum.
Çok kötü oynadık. Çok kötü oynadık.
Mükemmel değil mi? Mükemmel demeyenlerin bana. Anlayan anladı. Kral. Bu nasıl bir şey?
Ne geldi baba? Ücretsiz bir şey geldi. Bu ne dayı?
Anlıyorum.
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Evet arkadaşlar geldim. Az önce bir aksilik daha çıktı. Deprem oluyordu az daha. Şaka yaptım. Arkadaşlar arkadaşım tuvalete gitti. Tuvaletten osuruk sesleri geldiği için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Bir de telif yemeyelim. Sarı dolar falan atmasınlar. Bak arkadaşlar ben bunu yaparım ha. Bak şimdi.
Şimdi Frank'le oynamak istiyorum ama abi çok sıkıntı bir oyuncu ya.
Kavşakta yanlış. Bak. Ya abisi ben niye kavşakta yanlayamıyorum?
Bibi ile oynayacağım.
Yanlayanlar. Benim kanalıma abone olanlardan birisi Car Parking'de yanlıyorsa, kavşakta yanlayabiliyorsa bana istek atsın, bana da öğretin.
Bibi.
Yoksa babanızı anlayan anladı. Şu bayırdan çıkar mı lan bu? Teker.
Evet. Şimdi giriyoruz.
Tekleye tekleye çıkarmam.
Kimler var?
Şuradan çıkar mı?
Güzeller var. Yani Colt çok zorlayacağını zannetmiyorum ama dar alanda zorlayabilir.
Yusuf. Yusuf buldum bayıra bak. Bir de bunu da çıkmayı deneyeceğim ama. Bir de gazı sonlamayacağım ama. Bekle şöyle.
Bibi var burada. Bibi var abi. Abi burada Bibi var. Siz kim olduğunu zannediyorsunuz abi ya? Burada Bibi var.
Gazı çektim şu an.
Aldım.
Görüyorsunuz kralım. Hiçbiriniz bu arabaya çıkamazsınız. Anamla araba asılı kaldı amına.
O çocuk üşüyecek, kalksana. Ötede kimse yok. Geliyor.
Ben durdurdum çoktan. Bu arabayla ben buraya nasıl çıkayım ya?
Yusuf ne oldu lan?
Evet arkadaşlar devam edelim.
Evet arkadaşlar geldi.
Oo bayağı geldi. Birden geldi.
Arkadaşım az önce altına işedi. Ya küçük bir arkadaşım, o yüzden böyle şeyler yapıyor.
Arkadaşım bir yanında bir tane arkadaşım vardı arkadaşlar. O da altına işedi. Bazen işiyor böyle.
Arkadaşlar az önce arkadaşımın annesinin arkadaşlar az önce annemin annesinin yarar şey yapıyordu da okşuyorlardı birbirlerine.
Annesi emziriyor onu biraz. Öpücüklüyor. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ben ne deniyordum az önce Allah?
Böyle şeylerden şakalaşabiliyoruz.
<coughs> Arkadaşlar arkadan bir otistiğin sesi geliyorsa arkadaşım engelli olduğu için kendi kendine konuşuyor.
Evet. Arkadaşlar benim bir tane Eymen diye kuzenim var. Onunla da video gelecek tatilde.
Arkadan bir ses geliyorsa şüphelenmeyin yani. Onu söyleyeyim.
Şu kulüpte.
Arkadaşım otistik, tipik otizm olduğu için birazcık şey.
Oğlum sus artık ya. Benim bir tane Eymen diye kuzenim var. Tatilde de onunla videolar tabii ki de gelecek. Onları da kaçırmayı sakın sakın ama sakın unutmayın. İsmi de Eymen. Tavuk döner. Ben de et döner. Gün gelir hesap döner. Mal yapma yapma. Oğlum otursana yerine.
Kafama git. Oğlum. Arkadaşlar benzin doldu mu lan bana söyleyin. Dolmuş.
Suyuka kalmış ama benim kaç tane...
Arkadaşlar şimdi gerçek hayat oynayacağım. Gerçek hayat
Buradan arkadaşlar size kimi seçeyim? B mi, Pam'i mi, Piper mı, Grom mu?
olarak anlayın arkadaşlar. Şimdi ben giriyorum.
Ya şimdi çoğu kişi benden buradan Piper'ı seçmemi istiyor ama ben ince dokunuşlu bir oyuncu olmadığım için B'yi seçerim ya da B'yi seçerim ya.
Burası benim iş yerimmiş atıyor. Gerçek hayat olarak anlayın.
Aynen B'yi seçerim.
Kaza yaptım ama. Arabanın ağzına sıkırmışım. Sıkırmış. Şüphe. Bak. Abiniz nasıl yanlıyor? Ananı
Arkadaşlar ya. Leon'u aldık.
<laughs> Araba uçuyor amına. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Hadi yaramı yiyeyim.
Arkadaşlar benim takıma gelen oyuncuya bak anasını satayım ya. Çok iyi bir taktiğim var.
Hadi oğlum. Arkadaşlar bugün Car Parking oynuyorum.
Aglamayın zırn. Ananı satayım.
Birisi geldi.
Arkadaşlar arkadaşım çağırmıştı da. Devam edebiliriz. Evet arkadaşlar. Bakalım şöyle bir çok bir şey olamadık. Bir aşağı yapalım, ondan sonra düşünürüz ya kapatırım arkadaşlar ya da bir dahaki video şey yaparız. Şimdi buradan
Şunu şuraya koyayım da. Ananı.
arkadaşlar Bibi'yi seçtik. Oğlum inek mi lan aşağı?
He?
İnek mi aşağı?
Yok ya.
Niye?
İnek inek inek. Aga inek.
Arkadaşlar bitti.